Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Datafrog'un Y5A Arcade Stick'ini konuşacağız. Bu bir oyun kontrolcü gördüğünüz üzere. Bu ben yaştakilerin çok seveceği bir şey. Neden derseniz bizim hayatımızda Atari salonlarının yeri farklıdır. Çünkü bizim için oyun denilince hani genç yaşlarda, ufak yaşlarda vesaire Atari salonu akla gelirdi. Çünkü giderdik orada oynardık. İşte jetonumuzun yettiği kadar, yani paranın yettiği kadar bir eğlenirdik, sonra gelirdik. Orada hatta bazı arkadaşlar o birazcık da garibanlıktan o kadar uzmanlaşırlardı ki. Çünkü işte jeton daha çok kullanılsın diye oyunlar zordu açıkçası. Hani o kadar çabuk biz yanmak, ölmek falan deriz. O kadar çabuk yanarsın ki sürekli jeton atman gerekir. Bazıları artık o kadar uzmanlaşırdı ki karşısına geçtiğin zaman anında seni harcardı. Çünkü ikili oynadığın zaman öyle bir risk de var. Adam seni harcar hemen. Çünkü bilgisayara karşı oynadığında yine 1-2 ilerleyebiliyordun. Ama çok uzmana karşı oynadığında çabuk harcanıyordun. Dediğim gibi o zamanlar bize zevk veren de buydu. Sonra işte PlayStation'la vesaire böyle işler evlere girdi. PlayStation'dan önce de tabii ki oyun konsolları var da onlar Atari salonu keyfini pek veremediler. Genellikle PlayStation 1 ve sonrasında Atari salonlarının biraz daha modası düşmeye başladı diyebiliriz. Şimdi arkadaşlar burada bize keyif veren şeylerden bir tanesi şunu böyle yabani gibi kullanmak vardı. Çünkü biz bunu böyle hayvan gibi kullanırdık. Çat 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 vurursun filan. Burada bunun dayanıklı olması lazım. Biliyorsunuz Atari salonlarında dayanıklıydı. Yine bu tuşlar da sinirlenirsin, bam diye vurursun filan. Bunların bu çıt çıt sesi. Ben yine böyle biraz karşılaştıracağım şeyle. Mesela bazı mekanik gamepad'ler var ya. Onlar da daha böyle soft bir mekaniklik var. Yani o ses biraz daha soft. Aynı keyfi vermiyor. Bu farklı. Buna bastım mı tak tak böyle takoz gibi içindeki switchlerin sesi, yani o hissi veriyor size. Zaten burada istediğin şey o hissi alabilmek. Yani oyundan ziyade o hissi alabilmek. Şimdi şöyle bir durum var. Ben bunu aslında kendim satın almak istiyordum. Bu incelemeye geldi ama fiyatı beni düşündürüyordu. Fiyat kısmını zaten konuşacağız. Bana kalırsa pahalı. Çünkü o yüzden konuşacağız. %10 yine indirim kodumuz var. Scroll kodu, onu kullanabilirsiniz. Onun dışında %5 datafrog kodu, işte %8'lik kodlar vesaire de var ama %10 varken niye diğerlerini kullanalım? Scroll koduyla devam edeceğiz. Şimdi arkadaşlar şöyle bir durum var. Dediğim gibi beni düşündürüyordu. Sizi de muhtemelen düşündürecektir. Alternatif ne yapılabilir? Mesela alternatif olarak bunlar Türkiye'ye de geldi biliyorsunuz ama Genellikle şey olarak getiriyorlar. Böyle direkt oyun konsolu gibi. Çiftli. Yani şunun iki tane yan yana olduğunu düşünün. Bu iki tane de satılıyor. Yani bu ben tek olarak şu anda size gösteriyorum ama ikili olarak da satılan paketi var. Aynısından iki tane geliyor ve fiyat da ikiye katlanıyor tabii ki. Şimdi arkadaşlar bunun bir güzelliği var. Bu güzellik ne derseniz. Bu arkadaşlar hem 2.4 GHz alıcı ile çalışıyor. Hem Bluetooth'ta çalışıyor hem de kablolu olarak çalışıyor. Platform desteği de bu sayede geniş oluyor. Mesela şu anda macOS'un ekranı açık. Birazdan macOS'ta biz bununla oyun oynayacağız. Sonra bunu Android cihazlarda kullanabilirsiniz. Ben özellikle Hiremco'nun X6 serisine taktım. Orada şimdi Retro Plus uygulaması var ya, zaten oyunlar hazır geliyor. Direkt olarak orada da gördü, oynayabildim. Onun dışında Windows'ta kullanabilirsin. İşte Raspberry Pi, Linux'ta kullanabilirsin. Nintendo Switch desteği var. Ben de Nintendo Switch olmadığı için deneyemedim ama onun desteği de bulunuyor. Şimdi biz Android TV Box dedik ama Android TV'de de tabii ki kullanabilirsiniz. Oyunlar bunu desteklediği zaman, oyunlar bununla keyif vereceği zaman kullanırsınız. Çünkü neden böyle bir şey söylüyorum? Ya bununla alıp da FIFA falan oynamak çok böyle keyif vermeyecektir. Bununla ne yapacaksın? İşte Cadillac and Dinosaur gibi ilerlemeli oyunlar var. Onlardan oynayacaksın. Bununla mesela işte ne yapacaksın? Street Fighter, Tekken gibi dövüş oyunlarını oynayacaksın. King of Fighters oynayacaksın. Yani bu tarz oyunları oynayacaksın. Bunlar keyif verir. Ha diğerlerinde de işte 3-5 desteği oluyor mu? Oluyor yani oyunlarda. Ama dediğim gibi keyfi bu oyunlarla çıkıyor. Toparlayacak olursak Bluetooth'la kullanabiliyorsunuz. Burada işte PC'ye, Mac'e, Android'e, Nintendo Switch'e bağlayabiliyorsunuz. Alıcısı 2.4 GHz alıcısıyla yine PC'de, Mac'te, Android'de kullanabiliyorsunuz. Kablolu olarak da PC, Mac, sonra Android yine Nintendo Switch'te, PlayStation 3'te desteği var. Ben PlayStation 3'te Nintendo Switch'i denemedim, onu söyleyeyim. Ama desteğinin olduğunu belirtmişler. Şimdi arkadaşlar bunları söyledikten sonra ufaktan bir yakından bakış yapalım. Ondan sonra da biraz böyle oyun oynayarak bahsedeyim size. Hem onu da bir görün, böyle bir keyfini de alalım. Şimdi arkadaşlar şu kullanım kılavuzunu birazdan açacağım. Biraz göstereceğim çünkü önemli bilgiler var. Türkçe desteği de var çünkü bu da önemli. Bu kol sökülü olarak geliyor. Şöyle bir şunu indireyim de. Şu kol böyle vidalı. Bu çıkık halde geliyor. Siz bunu takıyorsunuz, böyle vidalıyorsunuz. Bu şekilde takmış olarak kullanıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi mekanik switchleri görüyorsunuz. Tık tık sesi duyuyorsunuz. Şu hem güç tuşu hem de home tuşu olarak kullanılıyor. Buradaki ledlerden de bağlantı yaptığınız cihaza göre bağlantı işte oldu mu olmadı mı gibi geri bildirim alıyorsunuz. Bu 4 led de durumuna göre yanıyor. İşte atıyorum ikisi yanıyor. Şu orta ikisi yanıyor. Biri yanıyor gibi böyle size bilgi veriyor. Modları da şuradan seçiyorsunuz. Bunun kapatma tuşu da aynı zamanda bu mod tuşu. Mesela işte bir modda kullanıyorsunuz ya, yana çektiğiniz zaman işte açıkken kapanıyor. Sonra işte bir şeye bastığınız zaman şuraya falan aktif ediyorsunuz. O şekilde kullanıyorsunuz. Burada ne kadar görünüyordur bilmiyorum ama bakın şu tarafta alıcı sembolü var. Ortada Bluetooth, sonra da Nintendo Switch şeklinde bunların arasında geçiş yaparak böyle kullanıyorsunuz.
Herhangi bir problem olursa buradan resetliyorsunuz bu şekilde ama ben hiç resetlemeye ihtiyaç duymadım, onu söyleyeyim, bağlantı kurabiliyorum. Şurası da hem kablolu kullanmak için hem de şarj etmek için. Bunun pili de biraz değişik, onu da göstereyim. Yani çok alıştığınız pil tipinde değil, böyle şarjlı piller. Bunun daha büyüklerini görüyorduk biz. Bu biraz daha küçük versiyonu. Bu şekilde şarjlı pille geliyor. Hani ileride şu olur, pil bozulur, bunu değiştirme şansınız var. Şurada da 2.4 GHz alıcısı bulunuyor. Bunu kenarda bırakalım çünkü takacağız. Bu şekilde cihazı kullanıyorsunuz. Bu olay güzel çünkü ileride dediğim gibi bozulursa en azından değiştirme şansınız var. Şu anda şarjı da epey gidiyor. 2 haftadır bende şarjı bitmedi henüz. Epey de kullanıyorum yani. İsterseniz şunların yerini de değiştirebilirsiniz ama ben pek önermem. Çünkü genellikle oyunların çoğunda şu 4 tuş aktif oluyor. Bunları da hani bazı oyunlarda kullanıyorsunuz. O yüzden bu renkleri karıştırmak çok da cazip gelmedi bana. Onun dışında kenarında, köşesinde herhangi bir şey yok. Bu şekilde basit bir tasarımı var. Gayet de güzel. Malzeme kalitesi falan iyi. Hani burada size bir hassaslık hissettirmiyor. Şurayı isterseniz vidalıyorsunuz. Vidalar falan var ama ben vidalama gereği duymadım. Zaten iyi tutuyor. Yani düşme gibi bir durumu yok. Şarj için de şöyle tip A'dan tip C'ye bir kablo gönderiyorlar. Kutusu da zaten burada. Kutusuyla çok bir işimiz yok zaten. Şimdi kullanma kılavuzundan biraz bahsetmiştim. Onu göstereyim size. Bakın Türkçe desteği var dedim ya. Burada Türkçe olarak size birçok şeyden bahsediyor. Benim anlattığım şeyler zaten bunlar. İşte sıfırlamadır, şudur, budur vesaire. Onları size burada gösteriyor. Bu kısım çok fazla önemli değil. Bakın şurada 3 numara diyor ya. Yani şuradaki tuş. Zaten şurada da sembolü var. Ekran görüntüsü falan alıyorsunuz oyunlarda. Belki bunu kullanabilirsiniz. Onun dışında çok fazla da hani böyle değişik gelen bir şey yok. Ben zaten üstlerine yazılı olarak da koyacağım hani detayda. Burada bağlantılardan bahsediyor. Bu kısım önemli. O yüzden zaten size bunu göstermek istedim. Bakın burada kablolu bağlantıda iki tane LED'in yanacağını söylüyor. Bunları takip edeceksiniz LED'lerden. Bakın burada input bağlantı modu yine kablosuz olarak Bluetooth'tan. Burada 2.4 GHz'den bağlantı modu. Bu mod kısımları sizin için önemli olan. Yine Android'de vesaire bağlantılardan bahsediyor. 2.4 GHz, Bluetooth vesaire. Bunlardan bakarak işte zorlandığınız yerde filan bunları yapıyorsunuz. Dediğim gibi ben PlayStation'da denemedim ama bağlantı olarak burada göstermiş. Turbo modu destekleniyor. İşte tam turbo, yarım turbo gibi. Bastığınız zaman sürekli çalışacak ya da işte basmadığınız zaman bile çalışacak şeklinde. Onun hani bilgilerini vermiş vesaire. Bu şekilde kullanma kılavuzu da dediğim gibi işinize yarar. Bunu da kenara artık alabiliriz. Şimdi bir oyun açalım, oynayalım. Şimdi arkadaşlar Mac'e alıcıyı takıyorum. Alıcıyı taktık. Buradan şimdi alıcı moduna getirdim. Şuradaki tuşa bastım. Bakın şurada ev tuşu gibi tuş var demiştim ya şu köşede. Ona bastım. Şu anda benim bilgisayarım bunu gördü. Şuradan açalım. RetroArch üzerinden oynayacağım. Bakın şu anda kontrol edebiliyorum. Zaten bilgisayarda oyun moduna girdi.
Girelim. Çok keyifli oluyor ya bununla oynamak. Şimdi içerik yükle diyelim. Buradan PSP klasörünü seçiyorum. Siz artık nereye ne attıysanız onu seçeceksiniz. Buradan Tekken 6'yı seçelim. Şuradaki tuşlardan çok fazla bahsetmediğim dikkatinizi çekmiştir. Bunlar normalde arkadaşlar cihaza göre farklılıkta gösterebiliyor. İşte Start, Select falan olarak şuradaki tuşları kullanıyorsunuz ama cihaza göre de farklılık gösterebiliyor. Ona zamanla alışıyorsunuz. Mesela şu anda bu Start. Ben şu an mesela basıyorum, Start olarak çalışıyor. Ama farklı emülatörlerde, farklı cihazlarda da başka fonksiyon olarak da çalıştığını görebilirsiniz. Bir de şunu söyleyeyim. Şuradaki mesela A, B yazıyor ya, onların yeri de bazen karışabiliyor. Ona da biraz alışmak gerekebiliyor. Şu anda mesela ben A'ya bastım, geri gitti. B ile giriş yaptık. Şuradan seçelim. Ben şu an Tekken 6'yı seçtim. Çözünürlük biraz daha iyi olsun diye ama Tekken 3'te vesaire daha da bir keyifli oluyor. Çünkü tam Atari zamanlarını anlatıyor. Araya birazcık bunun mekanik sesi girecek ama ya bu işin zevki bu. Onu idare edeceksiniz. Çok fena tokatladım dayıyı. Vay arkadaş, maşallah dediğim 3 gün yaşamıyor. Bu şimdi ilk baştaki adamlar kolay olduğundan bunları çerez gibi yiyorsun. Ama dediğim gibi arkadaşlar, eğer Atari salonu böyle bir merakınız varsa, özleminiz varsa size o keyfi yaşatıyor. Benim aslında beklentim biraz da şuydu bundan. Ben bunu dediğim gibi Hiremco'nun cihazına taktım vesaire, orada çalıştı. İşte bilgisayarda filan. Bir tane şey stick var bende. Yine onu göstereceğim size detayda. Bu içinde arcade oyunlarının olduğu, işte böyle emülatörlerin olduğu bir tane böyle stick çubuk var. Çok ucuza satıyorlar. Her yerde görmüşsünüzdür. Ben de incelemesini yaptım. Yayınladım mı yayınlamadım mı hatırlamıyorum açıkçası. Ona taktım bunun alıcısını belki görür diye. Onda çalışmadı. Onda çalışsaydı onu televizyon üstüne bırakacaktım. Hani takılı bırakacaktım. O şekilde bunu kullanmayı düşünüyordum. Ama onda çalışmadı. Ben şimdi Hiremco'nun Android Box'ını kullandığımda orada zaten çok dert etmedim. Ama onda çalışsaydı çok güzel olacaktı. Çünkü onu aşağı yukarı işte 700-800 liraya falan alabiliyorsun. Bir de bundan temin edebilirse birisi oyun için çok cazip olurdu. Onda Tekken 6 vesaire yok ama en azından Tekken 3'tür, Street Fighter'dır vesaire. O kısımlar çok keyifli olurdu. Bir yandan da oyunumuzu oynayalım. Switch'lere de 5 milyon tıklama ömrü vermişler. Hemen saymaya başlayalım 5 milyona kadar. Ömrümüz yeterse. Yaşlandım, benim ömrüm yetmez de gençlerin <laughs> belki yetebilir. Ya bunlar genelde bizim hayatımızda 1-2 sene durur. Ondan sonra yerine başka bir şey girer. Çünkü teknoloji açıyız. Bir şeyi alıp da 20 sene kullanmak. Tamam, kullanmaya kullanırız ama kesin alternatif bir şey de alırız. Şunu da söyleyeyim, basış mesafesi vesaire de iyi. Mesela şimdi şöyle görünüyor mu bilmiyorum ama Basış mesafeleri, o derinlik vesaire onlar iyi. Bunun hareket çapı bakın şöyle. Bunlar gayet iyi yani. Ya keşke Hwoarang'ı alsaydım. Bu herif kalas gibi dövüşüyor. Tam bir Amerikalı. Burada ya King'i alacaksın, ya Love'ı, ya Hwoarang'ı, ya Eddie'yi. Bu oyunun keyfini onlar veriyor. Bunda da Yoshimitsu'nun sırtına acayip bir şey takmışlar. Kaan'ı tekeri gibi. Kim yaptıysa o karakteri tüm karizmasını rezil etmiş. Ben turbo fonksiyonunu pek kullanmıyorum. Siz isterseniz onu da kullanabilirsiniz. Ya onu koyuyorlar ama ben çok tercih etmiyorum açıkçası. Bana hile gibi geliyor. Çünkü biz eskiden öyle turbo murbo bilmezdik yani. Vay arkadaş, bak ilerledikçe kendilerini nasıl savunuyorlar. Bir de şundan bahsedeyim. Şimdi bunda Bluetooth vesaire her şey var. Ama şöyle bir durum da var. Bazı Android cihazlarda çalışmıyormuş bu. Onun da listesini koymuşlar tam satış sayfasına. Ona da almadan göz atarsınız. Çok güncel modeller yok ama 2022 modeller vesaire var telefon olarak. Şimdi çok hatırlamıyorum. Mediatek işlemcilerde genellikle var. Onlara bir bakarsınız en azından. Halihazırda kullandığınız bir telefona falan denk geliyorsa, hani telefonda kullanacağım diye de alıyorsanız en azından dikkatli olursunuz. Ama çok platform desteklediği için avantaj. Ya alıp her yerde kullanabilirsin. Bak şu anda bile Mac'te kullanabiliyorum. Çünkü Mac biliyorsunuz oyun anlamında zayıf bir cihaz. Hani öyle çok Windows gibi oyun zengini bir cihaz değil. Ne yaparsın? Böyle en azından emülatörlerle keyif sürebilirsin. Bunu mevcut mesela yani güncel oyunlar da destekliyor. Onlar bunu gamepad gibi görüyor ama keyfi yok yani oralarda. Ne yapacaksın? Bunu araba yarışı mı oynayacaksın böyle? Yani çok saçma bir şey olur. Bununla oynayacağın oyunlar bunlar. Şimdi çıkalım bir de Street Fighter yapalım. Şimdi oyun açılırken şunu merak edenler olabilir. Abi işte güncel bir Street Fighter'da oynayamaz mıyız diyebilirsiniz. Oynarsınız. Oralarda bir sıkıntı yok. Ben sadece güncel işte böyle araba yarışları vesaire öyle şeylerde çok keyif alamam. Onun dışında dediğim gibi normal kullanırsınız. Şimdi Insert Coin dediği de Select. Yani burada şu Select olarak görev alıyor. Ama dediğim gibi unutmayın, her oyuna göre farklılık gösterebilir bu. Şimdi ben adamımı seçeyim. Akuma. Şimdi oynarken fiyatını da konuşalım. Bu arkadaşlar 73.99 dolar bu şekilde. Vergi vesaire eklenmiyor. Direkt olarak Datafrog'dan alıyorsunuz. Bu fiyata size geliyor. %10 indirimi kullandığınız zaman işte 7.4 diyelim. Dolar indirim yapacak size. Ufak küsuratları çok saymayalım. Ne yapıyor acaba bu?
Ama bana kalırsa birazcık pahalı. Hani ben 40 dolar olsaydı, 50 dolar olsaydı tamamdım ama bana bir tık pahalı geliyor. Ya da ben yeni güncel fiyatlara çok alışamadım. Bilemiyorum. Benim fikrim bu. Ama siz derseniz ki benim için bu fiyat uygundur. Şu anda bunu işte 70 doların altına alabiliyorsunuz. Aşağı yukarı bir 65 dolara falan alabiliyorsunuz. Tercih sizin. İkili alırsanız da 2 ile çarpın yani bu fiyatı. Aynı siteden, aynı yerden, yani aynı ilandan tek ya da ikili olarak alabiliyorsunuz. Şimdi bunda birazcık oynayalım. Sonra Android Box'a takacağım. Bu adam da bizi parçaladı. Vega'ya bak sen. Keşke Ken'i alsaydım. Burada çok oynayamadım. Sizinle kafa dengi bir arkadaş varsa bunu ikili almak da çok mantıklı olur. Ya da bir tane o, bir tane sen alırsın. Birbirinize gidip geldikçe yanınızda götürürsünüz. Neyse, şimdi Android Box'a geçelim. Şimdi arkadaşlar Android Box'ımı açtım. Bunu da Bluetooth'la bağlayalım. Yani az önce 2.4 GHz alıcıyla kullanmıştık. Bluetooth yapalım. Bluetooth moduna getirdim. Şuradaki Home tuşuna 3 saniye basılı tutuyorum. Bunu da Bluetooth ayarlarına getiriyorum. Şu anda bu eşleştirme modunda. Bakın çok hızlı yanıp sönüyor. Burada da zaten buldu. Bağlantısını yapıyorum. Bunların hepsini zaten gösteriyor. Kablolu olarak da kablosuz olarak da nasıl bağlantı yaparsınız. Kullanım kılavuzunda hepsi var. Türkçe olması da güzel. İngilizce olsaydı zaten tek tek anlatırdım ama şu an bence gerek yok. Şu an bakın cihaz normal bununla kontrol ediliyor. Gelelim biz Retro Plus'a. Şimdi menümüz geldi. Oyun seçelim. Şu Tekken 3 neredeydi? Dreamcast de yapabiliriz aslında da bir Tekken 3 canım istedi. Aslında Mortal Kombat da olabilirmiş. Tekken 3'e girelim. Şimdi devam edelim. Kimi seçelim? Love'ı mı seçsek? Hwoarang'ı edeyim. Bu sefer bir Love yapalım. Bizim için asıl Tekken budur. Çünkü biz Atari salonda bunu oynardık. Daha eskisini bilenler de vardır. Benden büyüklerden. Bu da Bruce Lee'dir yani. Zaten hareketlerden de anlıyorsunuzdur.
Bu şekilde keyfi çıkıyor açıkçası. Dediğim gibi normal gamepad'lerde ne kadar şey olsa da, mekanik tuş falan olsa da şu hissi vermiyor. Bir de şöyle bir durum var tabii ki. Bundaki tuş sayısı sınırlı nispeten. Biliyorsunuz gamepad'lerde daha fazla tuş, analoglar vesaire oluyor. Sadece onlarla oynayabildiğiniz oyunlarda bu tabii ki kullanılmaz, yani eksik kalır. Yenileceğiz şimdi anlatırken. Neyse yine yırttık. Bu ilk adamlar kolay, o yüzden yırtabiliyoruz hemen. Şu anda söylediğim gibi Bluetooth'la bağlı. 2.4 GHz'de de kullandık. Kablolu bir şekilde yine bu kendi kablosuyla da kullanabiliyorsunuz. Siz eğer telefona filan kablolu takacaksanız o zaman tip C'den tip C'ye bir kablo kullanmanız lazım. Ya da böyle dönüştürücüyle dönüştürürsünüz. Sanırım epey bir şey gördük. Bence daha fazla da uzatmanın yeri yok. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Datafrog'un Y5, Y5A olarak da görürsünüz. Zaten Y5A, A Arcade'den geliyor. Oyun kontrolcüsünü konuştuk. Dediğim gibi 2.4 GHz alıcıyla da kullanabilirsiniz şöyle. Bu şekilde Bluetooth'la da kullanabilirsiniz. Kabloyla da kullanabilirsiniz. İşte Raspberry Pi'den tutun Linux'una, macOS'una, Windows'una, Android'ine kadar birçok platformda kullanılabiliyor. Söylediğim gibi bunu unutmayın. Bazı cihazlarda desteklenmiyormuş. Onların listesine göz atın. Ben yine ekrana getirmeye çalışırım ama siz yine de sitelerinden hani bir kontrol edin. Belki ilerleyen zamanlarda işte atıyorum 3-4 ay sonra güncellenir o liste. O şekilde daha güncel kontrol etmiş olursunuz. Alıyorsunuz ve kullanıyorsunuz. Dediğim gibi %10 indirim kodu da var. Scroll yazıyorsunuz. O şekilde %10 daha ucuza alıyorsunuz. Ekstra bir vergi vesaire çıkmıyor. Sitede ne ödediyseniz o parayla evinize kadar geliyor. Gümrüğe takılma gibi bir durumu da yok. Biliyorsunuz 30 euro üzerine falan bir sorun çıkıyor ya. Onlara bu takılmıyor. Yani bu firmanın gönderdiği ürünler takılmıyor. Bana da zaten bu firma gönderdi ve sorunsuz geldi. Bunun dışında başka ürünler de var. Hani bundan daha pahalı ürünler de geliyor. Hiçbir problem olmuyor. Bugün sizlerle birlikte özellikle retro oyun severlerin çok böyle beğeneceği, çok keyif alacağı bu arcade kontrolcüyü konuştuk. Dediğim gibi fiyatı sizin için uygun geliyorsa ve bu tarz oyunları da seviyorsanız, böyle bir kontrolcüyle de kontrol etmek, o oyunlardan keyif almak istiyorsanız böyle satın alım listenize eklersiniz. O şekilde takip edersiniz. Benim anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Ben yine aşağı linkler ekleyeceğim. O linklerden de satın alım işleminizi yapabilirsiniz. Başka videolarda görüşürüz. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.